Evet, yeni bir yer. Harran. Şimdi biliyorsunuz yani Şanlıurfa isot demek. Tavuk yapacağım. Isot içine pişeceğim yavaş yavaş. Yani bir lezzet olacak, anlatamam. Ama o kadar iş var ki çok da fazla konuşmayacağım. Ve hemen Yüksel abi çağıracağım. Çünkü bu iş fena. Yani çok iş var. Ben artık başlayacağım bu temizlemek ile.
İçim geçmiş içeride ya. Serin, çok çok serin abi, çok güzel.
Abi orası muhteşem ya. Ve bildiğime kadar bu evlerin tipi o kadar eski değil. Yani 200 senelikmiş.
Ev eski değil ama mimari 4000 yıl.
Harika. 4000 mi?
Sümer, Babil, Sümer, Hitit. Çünkü ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ekolojik ev bunlar.
Evet.
Çevrenin çamuruyla, samanla karıştırıyor. İçerisi o kadar serin ki demek ki dışarıdaki o korkunç sıcağı içerideki bu toprak evlerle o öyle korunuyor yani.
Evet. Evet. Abi sen bana yardım edebilir misin lütfen?
Bunları mı soyacağız? Tabii abi.
Evet. Sonra el blender ile bir püre yapacağım. Pürenin içinde o tavuk pişireceğim. Yani güzel olacak, değişik olacak.
Kardeşim sen bu kadar biberi yaptır. Sabahtan başlasaydık keşke ya.
Evet.
Vallahi. Biliyorsun.
Ah nasıl bir iş abi yani. Kadınlar çok sabırlı ya. Baksana yani onlar bazen her gün bu iş yapıyorlar.
Vallahi mahvoldum ben ya.
Of.
Parmaklarım şişti gitti ya.
Ya özledim ama <laughs> ben de sıkıldım bu işten. <laughs>
Kusura bakma yani ya. Bunu bütün bütün yesek bir salata yapsak da geçiştirsek olmuyor mu yani?
Evet. Ya. Ya sen yöresel şeyler kullanmak istiyorsun, gıdalar.
Harran'ın ortasında.
O yüzden senin için.
Bunu böyle bak şöyle soyacaksın. Lap bir tane de çiğ köfte.
Evet.
Zaten bir bitsin şu program da ben sana bir sürprizin kralını hazırladım.
Oo. Vallahi.
Tabii tabii hiç ses etme.
Sen ve sürprizler ya, o bitmiyor.
Ben sana söyleyeceğim.
Bitmiyor.
Hop!
Laos.
Efendim abi.
Abi süpersin ya.
Bunlar hep bize mangal kültüründen kalma şeyler. Sen bana söyle abi.
Bu yetiyor.
İnce ince yeter mi?
Evet.
Karşılıklı ritim yapalım bak. Bak.
<laughs> İçine baharat olarak sadece kişniş. Bak şimdi soğan ve sarımsak burada kızarttık biraz.
Evet.
Üste bu dökeceğim. Biraz o tadı yine açsın.
Bu Urfa turizmi ile ilgili çok önemli bir proje yapmışlar bence.
Aha.
Birincisi Urfa'da çok ciddi bir kültür turizmi potansiyeli yıllardır var zaten.
Evet.
Tamam mı abi? 9 milyon euro mu dedi? 8 milyon euro mu ne?
Aha.
Toplam bütçesi varmış. Ve bu bütçeyle neler neler yapmışlar. Bir sürü restorasyon, bir sürü sokak restorasyonu. Göbekli Tepe'nin korunması, konstrüksiyonlar yapmışlar. İşte müze çalışmaları, eki.
Çok şık oldu o konstrüksiyon.
Evet. Ama en önemlisi yani binayı yapıyorsun, restore ediyorsun, kalıyor. Yağmur, çamur zaman içinde gene eskiyor. Önemli olan insanları eğitmeleri ve bu önemli abi. Taksi şoförü dahil, garsonlardan resepsiyonistlere, buyur.
Azıcık su alabilir miyim? Sağ ol.
Tamam mı? Garsonlardan resepsiyona kadar bir sürü yeni genci hem eğitmişler hem de istihdam etmişler. İşte sürdürülebilirlik dedikleri bu abi.
Ve Şanlıurfa çok şanslı bir şehir. Çünkü her şey var.
Tabii abi.
Baharat şehri. Yemek çok güzel.
Gastronomi, gastronomi,
Gastronomi, alışveriş kumaş, kumaş kadınlar için o rengarenk güzel elbiseler.
kültür, tarih,
Kültür de var. Sıra gecesi. Ya abi yok yok buraya.
müzik. Gel. Pis, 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 pis.
Abi pil bitti, o yüzden benim iş burada bitti.
Abi sen de bitiriver canım. Allah Allah.
Bak şimdi böyle güzel bir püre oldu, tamam mı? Gösteriyorum kameraya. Bu çok çok kalın bir püre.
Gel.
Bu püreyi şimdi kenara koyuyorum. Tavuk soteliyorum, yani mühürleyeceğim. Sonra benim tavuk o pürenin içine koyacağım.
Ben sana ne yapacağım biliyor musun?
Söyle.
Urfa'ya geldik ya.
Evet.
Tamam senin yemek okey. Ama bunun önüne şöyle bir çiğ köfte. Yeşil marula sarılsın. Limon sıkılsın. Yanında bir adet
Ah.
nane.
Ah, ah, ah.
Tamam. Sıra geceleri eşliğinde, müzik ve yemek eşliğinde aslanlar gibi eğlenelim. Tamam.
Sıra gecesi çok meşhur burası değil mi?
Çiğ köftenin üzerine bunu yeriz sonra.
Evet.
Tamam mı baba?
Tamam.
Ben ne yapacağım sana? Şimdi bu tencereyle sunamayız seyirciye. Tabak getireyim bir tane. Tamam mı?
Tamam.
Ona göre bir güzel bir natürmort tadında bir şey yapalım. Tamam mı usta?
Natürmort. Oo, yine böyle güzel bir kelime kullandın.
Evet abi. Hollandalı olarak resim kültürünün iyi olması lazım. Babacım, Harran'a gelip de buranın bulguruyla yapılmış bir pilav yanından maydanoz olmadan olmaz o. Yani ortak noktayı bulacağız.
Evet.
O tövbeler olsun şimdi yani komple şey olmasın.
Abi çok güzel olacak.
Şuraya bakar mısın? Bana.
Çok güzel olacak.
Pilav mis gibi abi, onu onunla beraber sunalım.
Tavuk burada koyacağım, tamam mı? Bu biraz daha böyle güzel bir akşam yemeği arkadaşlar birlikte.
Oo.
Bir tane koydum. Tabii ki bir sos var. Ne yapacağım? Bak böyle yapacağız. Ezerek azıcık üste aksın.
Allah Allah.
İşte.
Şöyle bir şey olsun ki maydanozumuz da olmadı demesin.
Oley. Bitti.
O zaman biz bunu götürüyoruz sıra gecemize.
Abi evet.
Tamam mı? Bir mırıldan da son kez şöyle rak tekniğiyle. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman ciğerim yanıyor.
Urfa'nın etrafı. Aman aman.
Seyirci de görsün. Hadi gel abi.
Ay.
Alalım bunu götürelim abi sıra gecelerine.
Tamam. Ah.
Gözlerim akar.